Bağlama kablaların işi Bozar mı adamı Elem terbişi Erkek erkeğe içelim bugün İtiraz etmesin Bir kişi Vay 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 Eyvallah. Vay vay Valla Vay valla MV10 diyorum. Bugünü de gördük yani. Gitme gitme gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Malzeme sizde. Gel. Ben sizi gönderir gel, gel gel. Abi niye dört tane ablayla değil de dört tane arkadaşımızla bugün bizi şenlendirdin diyeyim evet. yani. Ablaların bugün işi vardı. İşi vardı. Bize de abiler denk geldi. Denk. Harika. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen dansçısın yani yıllardan <laughs> beri. Bir ben tanıyorum evet. <laughs> yani. Bir mikrofon verin. Sen e, hiç yani bu bedenden, yani bu elastikli bedenden <laughs> diyeyim <laughs> daha doğru. şimdi oldu. Ya ne kadar e, kıvrak ve oynak değil mi ya? Çok enteresan yani. Balı yani ben yapamam yani. Kesinlikle ama Bülent abi çok yetenekli aynı zamanda. Evet. Yani Dansa çok yetenekli. Dansa vallahi abi gerçekten yani... Dansçı biz olabilirdi. Da dansçı olabilirdi. <laughs> dansçı olabilirdi yani diye yani. gaza getirmeyelim <laughs> de yani şimdi hani <gülüyor> <gülüyor> öyle bir şeyler. <laughs> bu adam diye balıklama atıyor. Ne dersen hemen gidiyor bu adam. Sen ama bak bir şey söyleyeceğim. Bütün hareketleri yaptım. Bir tane şey zıplayıp şöyle yaptığım var. Yapsana bir onu bir. Evet. Evet. Ben Giden, Tanrı, bir gel. işim çıktı şu. Ya <laughs> ya. Gel. Ben bunu senden görmeden... Canım şuradan buraya... Hocam evet. bir daha yapsana ya. Bir daha yap. Bir daha. Bir daha istiyor. Hadi artık evet. yapacaksan yap. <laughs> evet, süper. Yalnız Abi pantolon sağlam. Tamam. Bir, şey, <laughs> bir şey Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yedek pantolon falan getirdik var, mi bir var, şey var? Var ya. var. var. <laughs> tamam. Yani iç çamaşırının <laughs> rengi de pantolona uygun değil mi? Var, bir sıkıntımız var. yok, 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 yok. yok. Haydi hayırlısı diyelim. Merhabamızı iyi ver, ver gel. Ulu hocam Oldu mu? <laughs> bir dakika. Oldu mu? Valla. <laughs> Oldu mu? <laughs> ey! Değil, ey Allah. Ya işte. Şov adamı bu adamdı. Büyük bir sanatçı. <laughs> Gerçekten vallahi. <güzel>. Alkışlar. <laughs>